Siparişim hazır. Böyle Barbie'li bir pasta istendi. İçi full çikolatalı. Şeker hamurlarından yaptım bu kalpleri. Şu Barbie'yi falan kendim kalıp çıkarıp yaptım. Kurdele de aynı şekilde. <laughs> Çok güzel oldu. Benim çok içime sindi. Vallahi yiyecek olanlara afiyet olsun şimdiden.
Limon tuzu döktüm. Kurutmaya da atmıştım. Hem yıkadı hem kuruttu. Mis gibi oldu. Of şükür, hemen yerleştireceğim şimdi bunları. Hemen şöyle siliyorum da. Çünkü pamucak pamucak oluyor. Havluların hamı çıkıyor. Şunu ütülerim.
Bu üşenecek. Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Elif ablayla dışarı çıkacağız. Ee, siz de yanımda götürmek istedim. Dünden duşa girmiştim. Saçlarım o yüzden temiz. Hatta bir kurutup yatmıştım. Bayağı da dümdüz. Ama karışmış. İnce telli olduğu için maalesef ki çok fazla karışma problemi yaşıyorum. Şimdi hemen öncelikle bir makyajımı yapacağım. Bir yere gideceğiz, oturacağız. O yüzden şık olmak istiyorum. Kız kıza takılacağız bu akşam. Bunu yapayım. Ah, ip. Şu tacımızı takalım. Böyle önüme geldiği zaman sinir oluyorum. Yüzümü yıkayıp geliyorum. Işık falan nasıl bilmiyorum ama yüzümü yıkadım geldim. Ben uzun zamandır yüzüme ve pantolonum cilt ve bakım kremini kullanıyorum. El ve yüz için olanını. Hoşuma gitti. Bayağı iyi nemlendiriyor. Şuradaki lekelerim yüksek oranda geçti. Tam o geçti. Sevinirken şurada bir tane iz kaldı. Şimdi güzelce bir nemlendireyim cildimi. Yeterli. Yine bir cilt bakımına gitmek istiyorum. Güzelce nemlendiriyorum. Dediğimizde e, özellikle doğalgaz, klima tarzı böyle kurutan şeyler açtığımızda, mesela şu an doğalgaz açık olduğu için dudaklarım çok kuruyor. Öyle böyle kurumuyor. Yani bana kuru hava hiç yaramıyor. Tabii ki en sevdiğim concealer, primer, highlighter hepsi bir arada olan ürünü kullanacağım. Maybelline'in gerçekten ben çok beğendim. Kapatıcılık beklemeyin ama böyle bir cilt tonu eşitliği sağlıyor. Ve cildi ışıl ışıl yapıyor. Ben o yüzden sevdim bu ürünü.
Ee, nerede? Ha. Şu fırçadan edinin bence ya. yüz elli dört numaralı fırça. Çok güzel. Bununla yapıyorum. Böyle fırça izi de kalmıyor. Çizgi çizgi. Biz normalde her e, per cuma Elif ablayla görüşüyoruz. Muhakkak haftada bir görüşmeye çalışıyoruz. O çünkü e, cuma günleri izinli oluyor. Böyle görüşüyoruz. Bir deşarj oluyoruz. Özlem gideriyoruz. Yine denk geldiğimizde hafta içi tabii ki görüşüyoruz. Ya o bana geliyor ya ben ona gidiyorum. Ama cuma günlerini bu şekilde değerlendiriyoruz. Normalde bugün benim video günümdü. Video yayınlayacaktım. Ancak videoyu yetiştiremedim. <laughs> Niloş bizdeydi. Onunla oyun oynarken video sarktı. Ben de dedim ki bugün yetiştiremediğim için özür mahiyetinde şu saatimi takayım. Ee, yarın ve cumartesi gün, yani cumartesi ve pazar günü iki video yayınlayayım. Şimdi kapatıcımızı da sürelim. Kapatıcım nerede? Bu da Maybelline'in bir concealer'ı. sıfır bir numarası bendeki. Bu da çok güzel bir ürün. Benim sevdiğim bir ürün. Bu da yüz otuz altı numaralı fırça. Bu fırça da çok güzel. Genellikle hep kapatıcılarımı bu fırçayla yayıyorum. Bayağı güzel bir fırça. Cildimde şöyle bir problem var. Hiçbir şekilde makyaj durmuyor. Böyle bende makyaj sabitleyici sprey vardı ama bitti. Yani yine de fayda etmiyor bana ya. Kollarımı ıslatmışım. Hiçbir şekilde makyaj durmuyor bende. Hiç ama. Bir saat olsun, iki saat olsun. Yani böyle bir saat sonra bile uçuyor makyaj. Şimdi pudra süreceğim. Bu açıya koymak zorundayım. Şarjım çok az. Dışarıya çıkacağım.
Hem birlikte hazırlanalım istedim. Ben böyle biliyorsunuz çok fazla benimle hazırlanın çekmiyorum. O yüzden bugün bir özendim. Birlikte hazırlanalım istedim. Kaşlarımı dolduracağım şu Essence'ın kaş kalemiyle. Bu da çok güzel. Uygun fiyatlı alınabilecek en güzel kaş kalemi olabilir. Ve bunu ben iki yıla yakındır kullanıyorum. Belki de üç yıldır. Bitmedi, kurumadı da. Kaşlarımızı dolduralım kendimize. Yeni bir kaş yapalım. Şimdi şu kaş jeliyle sabitleyeceğim. Bu da güzel bir jel. Bu da Essence'ın. Ama sadece çok sulu. Yine bir kuru fırçayla tarayacağım. Ya kaş taramak gerçekten çok önemli ya. Bakışlar yükseliyor direkt. Şunu hiç kapatmayayım. Far süreceğim. The Balm'ın bir far paleti var. Bundan süreceğim. Bu daha böyle simli. Aslında Sephora'nın kocaman bir paleti var bende. Şunda da çok güzel. Şunda da çok güzel farlar var. Bayağı iyi farlar var hatta. Neyse bundan sürelim ya. Açtık bunu. Şununla birazcık aydınlık renk sürelim önce. Şu ışıklı sarıyı seviyorum. Hafif ışıldayalım. Daha vakit var. Şöyle bir karıştırma fırçası alıyorum. Bununla bir tık koyu bir kahverengi gibi bir renk uygulayacağım. Ne giysem acaba? Şu The Balm'ın paletinden aldım. Şöyle şuralarıma çok hafif açık bir kahverengi uyguluyorum. Ee, en sonuna da buradan benim sevdiğim çok, yani en çok kullandığım renk zaten şu olabilir. Şu rengi uygulayacağım. Yine bir bakayım da, aa şu renk de güzelmiş. Hadi bir değişiklik yapıp onu uygulayalım. Hadi hadi. Simle. Biraz ondan, biraz bundan. Şimdi böyle e, aynı renk tonu eşit olsun diye ben önce ikisine de böyle iki pıt şeklinde bırakıyorum. Tamam.
Şimdi bunu bir güzel karıştırabilirim. Başka bir karıştırma fırçası alıyorum. Böyle bir güzel karıştırıyorum. Şöyle göz kapağımın ortasına kadar. Aynı işlemi bu göz kapağıma da yapıyorum. Beğendim. Bayağı güzel oldu. Çok ağır makyaj yaptığımda genelde benim böyle çok fazla makyaj yapmamamın sebebi gözlerimin çok hassas olması. Çok ağır makyaj yaptığımda veyahut da bir eyeliner sürdüğümde özellikle hemen kanlanıyor gözlerim. Renkli gözlü olmanın kötü yanları da var tabii ki. Maskara olarak L'Oreal Paris'in şu teleskopik maskarasını uygulayacağım. Güzel bir maskara. Çok hoşuma gitti. O çok yoğun sululuğu geçti. Bu geçtikten sonra bayağı güzel oldu. Bakar mısınız ya? Çok mükemmel. Rimel aşamamız da tamam. Alt kirpiklerime sürmüyorum. Şu gözüm yanmaya başladı bile şuralarda. Allığa geçtim. Şunun şurada da allıklar vardı aslında. Şöyle renkler var. Şurada da bir sürü ruj var ama rujlar artık bitik durumda. Şöyle bir şey karıştırdım şurada. İki ton. Var böyle şeftali tonu gibi. Tamam. Bence güzel oldu. Ne çok basit bir makyaj oldu, ne de çok yoğun. Sevdiğim aşama olabilir <laughs> makyajda. Çok hafif. Aa, bir de şey, beyaz kalem sürelim. Bilmiyorum ama ben kendime beyaz kalem çok yakıştırıyorum.
Gözleri daha iri gösteriyor beyaz kalem. Ben öyle düşünüyorum ki öyle de zaten. Makyajım tamam. Sadece bir dudak yağımı süreyim. Bir dudaklarım nemlensin. Şu Avon'un bir dudak yağı var. Çok güzel bir yağ. Dudaklarım biraz nemlensin. Sonrasında rujumu sürerim. Şimdi saçımı bir tarayayım. Şunu da kaldıralım. Gözlüğümüzü kaldıralım. Şimdi taradım. Zaten bir dünya döküldü. Açalım. Açalım yoksa çok kabarık oluyor. O zaten salacak şimdi kendini. Hafif ama güzel bir makyaj oldu bence.
Sürdüm. Böyle oldum. Hava bayağı soğuk. Şöyle gri bir boğazlı trikom var. Bunu giydim. Altına kuzenime hediye ettiği botlarım var. Onları giyeceğim. Saçım bakın saldı, ne kadar güzel oldu. Şu kabanımı giyeyim. Böyle benim hoşuma gidiyor. Hmm, güzel oldu. Bence bir de atkı takalım. Çünkü hava çok soğuk. Ne takalım? Ee, vallahi ben soğuk havalarda şöyle yandan çantaları seviyorum. Hem en azından bu büyük şemsiyem de sığar. Şuraya cüzdanımı koyayım. Kolonyamı alayım. Ortalık hastalıktan yıkılıyor. Bir de şemsiyemi koyarım. Bence tamamım. Adımı hatırlamıyorum şöyle. Bargello'nun iki yüz altmış altı. Bunu artık söylemekten dilimde tüy bitti ama alan birkaç kişi Instagram'dan yazdı. Çok beğenmişler. Hatta şey diyorlar ya Betül senin önerdiğin her şey çok güzel kokuyor. Ben koku konusunda biraz hassasım. Böyle ağır parfümleri çok sevmiyorum. Daha hafif, fresh, sabunumsu böyle temiz kokuları seviyorum. Bu da benim favorim. Neyse. Öpüyorum sizi. Çıkıyorum ben. Görüşmek üzere. Çıkalım şöyle kız kıza güzel bir akşam geçirelim. Son halim. Ayakkabılarım şu şekilde. Böyle kısa bot. Ne?
Seçimler.
Evet bence de. Biz geldik Elif ablayla. Çok tatlı bir mekana oturduk şimdi. Yemeklerimizi sipariş verdik. Bekliyoruz. Bayağı acıktım. Ama şöyle ortaya bir karışık sepet türü bir şey söyledik. Bir de pizza söyledik. Ortaya şöyle bir dedikodu tepsisi söyledik. İki de bira söyledik. Ee, bir de margarita pizza gelecek. Bu da Elif abla. <laughs> Ben tüketiyorum ki Elif abla.
Sigara böreği çok güzel.
Ya. Geçen gün sardım, dipfrize attım.
Pizzamız da geldi. Ve geldim. Bu halimi göstermiş miydim hatırlamıyorum. Ay ama çok kötü sigara kokmuşum. Öf. Her şeyi kirli yatayım. Saçlarım bile kokmuş. Çok kötü. Ya bu dışarı çıktığımda şunu hiç sevmiyorum. Böyle bir saç parfümü almam lazım. Ay, bir saç parfümü var. Onu bir deneyeceğim. Mis gibi kokuyormuş. Kalıcıymış. Çünkü ben bu kokuyu hiç kendim sigara içmediğim için bu koku daha çok siniyor. Hiç hiç sevmiyorum o yüzden. Neyse eve geldim. Bayağı yoruldum. Karnım çok şişti. <laughs> Şimdi pijamalarımı giyerim, makyajımı çıkartırım. Bir güzel yatar dinlenirim.